Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden konu sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Hücre organelleriyle alakalı, tamam mı? Bakalım hemen sorumuza. Bak grafiği göstermiş. Ne diyor grafik bana burada? Oksijen azalıyor, karbondioksit artıyor diyor. Yani bir solunum var değil mi? Sanki burada bir solunum var. Bakacağız. Aşağıdaki grafikte bir organelin temel işlevine bağlı olarak ortamın oksijen ve karbondioksit oranlarındaki değişmeler gösterilmiştir. Buna göre bu organel hangisidir diye böyle kek bir soru sorulmuş abicim. Ne bu abicim? Oksijenli solunumun yapıldığı yer. Yani glikozu alıyorsun, besini alıyorsun, oksijenle reaksiyona sokuyorsun, ortama karbondioksit artı suyu çıkarıyorsun. Yani bakıyorsun oksijen oranı kullanıldığı için azalıyor. Karbondioksit oranı ürün olduğu için de hop ortamda artmaya başlıyor. Bunu yapacak organel kimdi abicim? Bunu yapacak organel mitokondriydi. Mitokondride oksijenli solunum reaksiyonları gerçekleşiyordu ve açığa 32 tane ATP, 32-34 tane ATP çıkıyordu abicim. Yani enerji üreten organeli sormuş burada. Çift katlı olduğunu biliyoruz mitokondrinin. Dıştaki zar düz, içteki zar kıvrımlı. Her bir kıvrımına krista. Kristalarda ETS artık ezberlediniz. Benim videoları izleyen herkes artık bunu ezberledi. İçerisindeki sıvı matrix ve kendisine ait DNA'sı, RNA'sı ve ribozomunun bulunduğunu biliyoruz. Şunlara bakalım. Kontraktil koful. Neydi ya bu kontraktil koful? Kontraktil koful arkadaşlar tatlı sularda yaşayan, bak bu da çok gelir. Tatlı sulardasın. Tatlı sularda yaşayan bir amipsin. Tamam, bir amipsin. Yani ne demek? %100'lük bir su ortamında yaşıyorsun. Yani içeriye her türlü madde alışverişi giriyor değil mi? İçeriye her türlü madde giriyor. Ne giriyor? Tatlı suda yaşadığın için su giriyor. İçerisi olduğu gibi su. Ulan bunun etrafında bir hücre duvarı yok ki bunu suya karşı korusun, patlamasın. Çok fazla su bunu patlatmayacak mı? Patlatacak. İşte bu giren fazla suyun dışarı atılmasını sağlayan kofulun adına kontraktil koful denir. Kontraktil koful tatlı sularda yaşayan tek hücreli canlılarda bulunuyor değil mi? Kimde? Amipte, paramesyumda, öglena gibi tatlı suda yaşayan canlılarda kontraktil koful bulunuyor, öğrendik. Fagositik koful. Fagositik koful şu arkadaşlar. Bak fagositik koful şu. Yani beslenme kofulu gibi bir şey. Mevzu şu. Bir tane şöyle hücren var. Bak hücren var. Hücre zarından geçemeyecek büyüklükteki bir besin. Bunu hücre zarı şöyle içeriye doğru kıvrım oluşturuyor. Yalancı ayak deniyor. İçeriye aldığı anda bak kapandı. Buna beslenme kofulu deniyor. Dedim ya bir önceki videoda. Buna hemen lizozom yanaşıyor. Bak bunu parçalıyor. İşte buna fagositik koful deniyor. Tamam mı? Olay bu kadar basit. Ve şunu bileceksiniz. Hazır yeri gelmişken. Bakın arkadaşlar.
Hayvan hücreleri fagositoz yapabilir. Fagositoz eşittir hücre zarından geçemeyen katı maddelerin hücre içine alınmasına fagositoz denir. Sıvı madde, yağ gibi yağ damlacıklarının içeri alınmasına pinositoz denir. Fakat bitki hücrelerinde şöyle bir selüloz duvar vardır. Hücre çeperi vardır. Hücre çeperi olan canlılar bunu meydana getiremez. Çünkü hücre çeperi ölüdür. Hücre zarı gibi içeriye doğru esneme falan yapamaz. O yüzden tipik soru, bitki sorusu. Bitkiler fagositoz, pinositoz yapamazlar arkadaşlar. Banko test sorusudur. Tamam mı? Devam ettik, devam ettik. Onu söyledik. Merkezi koful. Ha, onu da söyleyelim. Hadi bunu da söylemeden geçmeyelim. Merkezi koful ne biliyor musun? Bitkilerde meydana geliyor. Bak şimdi. Burası şimdi şu çeperi düşünmeyin. Hayvan olarak düşünün bunu. Tamam, burası parçalandı. Gerekli olan besinler içeriye doğru alındı. Gereksizler dışarıya doğru atılıyor. Görüyor musunuz? Bu sefer bu kofulun adı boşaltım kofulu oldu. Ama hücre çeperi olan bitkilerde bu dışarıya atılamıyor. Tamam mı? Atılamadığı için de bu koful içeride büyüyor, büyüyor. Bu kofullar birleşiyor ve böyle bir tane büyük bir koful meydana getiriyor. Bunun adına da merkezi koful deniyor. Bu merkezi kofulun içinde pigmentler birikir, fikosiyanin diye. Efendim söyleyeyim, amino asitler vardır, karbonhidratlar vardır. Vardır da vardır. Tamam mı? Birçok şey bu merkezi kofulun içerisinde vardır abicim. Tamam mı? Hadi burada da bunları şöyle bir tekrar etmiş olduk. İyi de oldu. Bitkilerde kök, gövde, yaprak, meyve organlarının hangilerinde kloroplast kesinlikle bulunmaz demiş. Kloroplast kesinlikle bulunmaz. Diyor ki bana. Şimdi kloroplastın ne işe yaradığını biliyorduk. Çift katlı, çift katlı. İçteki zar düz, dıştaki zar düz. İçerisinde bir de şöyle granumların bir araya gelmesiyle bozuk para gibi lamelli yapı. Her kitapta böyle okursunuz, tamam mı? Mevzu bu. Bunlara granum denir. Ve olayın tamamına grana denir ve bunların arasında şöyle sitoplazmik köprüler vardır ve üzerinde şöyle pigmentler bulunuyor. Nedir? Klorofil yeşil rengi emsin, ksantofil sarıyı emsin, işte karoten turuncuyu emsin falan filan. İşte kloroplast bu. Kendisine ait DNA'sı, RNA'sı bir de ribozomu var. Elemanın görevi karbondioksitle suyu birleştirip açığa glikoz yani besin artı oksijen çıkarmak. Tamam mı? Kloroplastın görevi bu. Bu. Ne lazım? Bunu yapabilmek için, şu ikisini birleştirmek için ne lazım biliyor musun? Güneş ışığı lazım. Güneş ışığı. Yani enerjiyi güneşten alacak abicim. Güneş ışığı lazım. O zaman soruyu şöyle düşünebilirim ya. Ya o zaman bu kloroplast güneşin geldiği yerlerde olur abicim. Mantıklı olalım. Güneşin gelmediği yerde, güneşin görmediği yerde ya bu kloroplastın ne işi var yani, anladık mı? Yani olsa bile ne işe yarayacak güneş ışığını alamadıktan sonra?
Kesinlikle bulunmaz. Bak kök. Neredesin? Toprağın altındasın. Abi toprağın altında kloroplastın olsa ne olur, olmasa ne olur? Güneş ışığı mı alıyorsun? Fotosentez mi yapamazsın? Yapamazsın. Anladın mı abicim? Yapamazsın. O yüzden de buralarda kloroplast, moroplast bulunmaz. Bir de kesinlikle bulunmaz abicim. O attık geçti gitti. Gövde. Olmaz mı ya gövdede? Yeşil renkli bitkiler yok mu? Yeşil renkli bitkilerin gövdeleri. Ya yeşil olan her yer fotosentezi yapacak ya. Bitti bu kadar, tamam mı? Bitkilerde yeşil olan gövdeler yok mu? Oralarda fotosentez olmayacak mı? Oralarda olur. Yaprak zaten fotosentezin olmazsa olmazıdır. Meyvede olmaz mı? Olacak. Oralarda fotosentez yapacak ki büyümeye başlayacak, değil mi? Yeşilken bol bol fotosentezini yapacaksın. Al sana o zaman şunlarda olmaz. 2, 3, 4'te olma, hani bulunabilir, pardon olmaz diyorum. Bulunabilir ama kökte kesinlikle ve kesinlikle fotosentez namına bir şey olmaz diyoruz abiciğim. Tamam mı? Toprak altındaysan tabii. Çift zarlı bir organelde o organelin kloroplast olduğunu kesinlikle gösterir. Çift zarlı olan organelimiz neydi? Birincisi mitokondri. Dıştaki zar düz, içteki zar kıvrımlı. Her bir kıvrımına krista diyoruz. Üzerinde elektron taşıma sistemi elemanları var. İçindeki sıvıya matrix diyorum. Kendi DNA'sı, RNA'sı bir de ribozomun bulunduğunu biliyorum. Geldim hemen şuraya da kloroplast. Dıştaki zar düz, içteki zar düz. İçeride şöyle tilakoid zar sistemi denir, tamam mı? Buna da her birinin sistemine. Şöyle granalar, granumlar birbirine bağlandı. Kendisine ait DNA, RNA ve ribozomun olduğunu biliyorum abiciğim, tamam mı? Şimdi bakalım hangi ikisi diyor. Şimdi burada da şunu da bileceğiz. Burada da elektron taşıma sistemi elemanları vardır. Burada da vardır. Yani burada da ATP kazanılır. Burada da ATP kazanılır. Bak kloroplasta 18 tane ATP kazanılır arkadaşlar. 18 ATP ama bu kazandığı ATP'yi bitki büyümek için kullanmaz. Bizdeki gibi büyümek için kullanmıyor. Bunu fotosentezi tamamlamak için kullanır. Tamam mı? Fotosentezin tamamlanabilmesi için o denklemlerin, o döngülerin 18 tane ATP'ye ihtiyaç vardır. İşte burada da vardır. Bir, ATP sentezlenmesi. Bak ATP sentezleyen burada da var, burada da var. Birli olan gitti. Bana kloroplast olduğunu gösterir diyor. Bu mitokondride var. Bu kesinlikle kloroplast diyemem. Tamam mı? Birli olanı attım, bir zahmet gitti. Enerji dönüşümü. Bak enerji dönüşümü. Arkadaşlar bu enerji dönüşümü işte bakın mesela güneş enerjisi atıyorum. Bak kimyasal enerjiye dönüştü. ATP'ye dönüşüyor. Tamam mı? Burada da besinin içindeki enerji ATP'ye dönüşüyor. Gördüğünüz üzere enerji dönüşümü her ikisinde de vardır. Yani ATP sentezlenmesi her ikisinde de vardır.
Birinde güneş, birisi de kimyasal enerji dönüşümü. Geldik karbondioksitin özümlemede kullanılması. Bak, karbondioksitin özümlemede kullanılması demek eşittir fotosentez yapmak demektir. Bitti bu kadar. Tamam, bir daha söylüyorum. Karbondioksit özümlemesi demek fotosentez yapmak demektir. Karbondioksitle suyu reaksiyona sokarsın. Güneş ışığını alırsın. Güneşteki enerjiyi ATP'ye dönüştürürsün. Bak döndük ya, ATP dönüşür. Ve bu ATP ile de bu ikisini birleştirirsin. Açığa çıkan enerjiyle de glikoz yani besin artı oksijen meydana getirirsin. Yani karbondioksit özümlemesi eşittir fotosentez, gördüğünüz üzere burada var. Burada yok abicim. 3 kesinlikle gösterir. Şu da gitti. Hop, doğru cevap ya Denizli ya Bolu. Bakalım 4'e. Oksijenin yadımlamada kullanılması. Yani oksijenin yadımlama demek arkadaşlar yıkım reaksiyonları demektir. Özümleme yapım reaksiyonu demektir. Karbon oksijenin yadımlamada kullanılması demek şudur. Glikozu oksijen yardımıyla parçalarsın. Açığa karbondioksit artı su çıkar. Yani şu reaksiyonun tam tersidir. Tamam mı? Yadımlama. O nerede olur abicim? Oksijenli solunumda olur. Glikozu oksijenle parçalarsın. Bu da mitokondride gerçekleşir. Bana kloroplastı gerçekleştirdiğini soruyordu. Al sana doğru cevap Bolu olarak karşımıza çıktı gördüğünüz üzere abicim. Tamam mı? Bu da kaliteli bir soruymuş. Artık mitokondri ve kloroplast tam anlamıyla öğrenildiğini düşünüyorum abicim. Tamam mı? Arkadaşlar geldik bir videomuzun daha sonuna. Sen Anlat Hocam kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.